14 Şubat 1990 tarihinde İznik, Bursa'da doğmuştur. Türk kadın atlettir. 2012 Yaz Olimpiyatlarında 4x400 metre milli takımında yer almıştır ve 2012 Olimpiyatlarına katılan en genç Türk sporcusu olmuştur. Survivor All Star 2022 kadrosunda yer almaktadır. Elif Gören 14 Şubat 1990'da İznik, Bursa'da doğmuştur. 1.70 santim boyunda 55 kilodur. 400 metre engelli yarışında uzmanlaşmıştır. ENKA Spor Kulübü lisanslı sporcusudur. Antrenörler Kemal Şencan ve Fausto Ribeiro tarafından çalıştırılmaktadır. 2012 Yaz Olimpiyatlarında Türkiye'yi temsilen bayanlar 4x400 metre bayrak yarışı etkinliğinde yarışmıştır. Bu alanda olimpiyatlarda mücadele eden en genç Türk sporcu olarak bilinmektedir. Gören TV8 kanalında yayınlanan Dominik Cumhuriyeti'nde çekilen Acun Medya prodüksiyonu olan Survivor 2020 yarışmasında Ünlüler grubunda katılımcı olarak yer almıştır.